Selam, bugün benimle birlikte yeni bir seriye başlıyorsunuz. Bugün beraber okullar kapanana kadar matematik çalışacağız. Öncelikle yanıma kocaman tabağa 2 tane baklava almakla başlıyorum. Saat de bu arada 7 arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kitabımı alıyorum ve sayfamı açıyorum. Bu serinin amacı düzenli bir şekilde matematik çalışmak. Günde bir soru da olsa matematik çözeceğiz ve ben bugün 11 soru çözdüm. Yani bir test. Hızlı bir şekilde çözmeye başlıyorum. Bu arada arkadaşlar böyle yazı yazarak mı yapayım yoksa bu şekilde seslendirerek mi yazayım? Yapayım yani, yorumlar kısmında belirtin. Hızlıca yaptıktan sonra sıra kontrol kısmına geliyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde sorularımı kontrol ediyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bir yanlış, iki tane de boşum vardı arkadaşlar. Günü bu şekilde kapattım. Görüşmek üzere.